Adam var Osman.
Berke benim inan. Benim inan oyna sen sadece. Ben ölmeyeyim.
Sen M iki'sin ya. Gitsene
Ben geri durdum. Ben geri geri çıkarım ha tepeye.
One is close in wooden wooden. Careful.
Double headshot, double headshot attım. Evin arkasında double headshot.
Burada ben birini öldürdüm ama loot'u yok.
Evin arkasında double headshot'ım var.
Full dead.
Tamam çok iyi.
Kaldırın abi, evin arkasındayım.
Yarota sıkan.
Ben ben yukarıda çatıya sıktım.
Evin arkasında yatıyorum.
Taşın taşın oradakine mi iki headshot at? Taşın oradaki.
Kaldıran var mı bizim adamı?
Kaldırıyor.
Ben yedim.
Ölme pıta.
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Ben öldürdüm onu. Tamam ben onu öldürdüm.
Aldım hakemi yere.
Tamam.
Canımı fırlıyorum abi.
Evet.
Alıyorum Osman, bunu görmen lazım.
Geldim.
Bunu gör ve gidelim buradan. Ben sana söylüyorum. Bunu gör ve gidelim buradan.
Bunun üstüne var bir ton tabanca mermisi.
Osman, Gel buna bak Osman.
Sakin olun. Sağa sola bakmayı kesmeyin beyler.
Osman, gitme vakti.
Beyler sağa solu kesmeyi bırakmayın lütfen.
İçeride de öldürdüm ben.
Check round, check round.
Biri, biri beni minik eliyle sallıyor.
Al abi. Çıksın biri.
Biri beni sallıyor yukarıya. Üstüm boş benim. Bunu toplayın.
Gel gel burada şey var.
Toplayın bunu.
Topla bunu, topla.
Tabanca
Topla.
Gördü mü Osman bunu? Osman bunu gördü mü?
Evin içi açık, evin içi açık.
Gördü, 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 gördü.
Ama
Atlı adam geldi evin arkasında, atlı adam geldi.
Yön abim.
iki yüz kırk.
Tamam.
Tarık abi orada adam öldürdüm.
Malzeme var, malzeme var, malzeme var. Burada hala malzeme var.
Osman ben buraya giremiyorum çünkü kapalı.
Abi nasıl kapalı işte ki açık.
Dur.
Kısmet.
Evin içinde mi öldürdün?
Evet. Aha,
Nereye gitti lan
Ha tamam gördüm, gördüm.
tam önünde yukarıda.
Oo, bunda full üstü full H Q kapalı set.
Bunda hala malzeme var.
Topla Osman. Bir tur git gel yapmamız lazım.
Ben toplayamam. Şimdi scrap elleri alıp buraya gelmemiz lazım.
Abi Biri tepeye salsın.
Niye toplayamazsın?
Yukarıdaki scrap'i de alayım.
Evet. Hadi.
Ee, üstü boş olan var mı? Üstü boş olan var mı? İçeri girmeniz lazım.
Benim boş.
Martin, go loot inside base. Go loot.
Ben geliyorum abi.
Martin'i de gönderdim.
Ama bir dur dur atlama, çıkab çıkamayacağız şu an.
Tabanca vermiş dolu. Bir dakika.
Belki çıkamıyoruz şu an, bekle. Atlama.
Fırın koy. Ah düştüm. Fırın koyarak, fırın koyarak, fırın koyarak.
Ah be. Nereye koyacağım?
Yerdeki hakelerini aldınız mı adamların? Yerden
Belki o adamın silahlarını al.
Aldık, aldık,
Eren benim
Pıt mermisi var. Pıt var mı? Pıt mermisi var burada.
Pıt var Pıt var.
var, bende var.
Sakin olun da ben duymam, ormanın içinde gezerik biz. Abi yakıtınız var mı?
İki chest silah var.
Al miniye iki yüz elli yakıt bıraktım.
Var,
Beni bekle bir saniye ama.
Bir- Bir sandık chest, iki chest silah var. Arkadaşlar.
Biri geliyor Osman. Osman sana biri geliyor.
Size dedim ama beni bana bakın bir saniye. Şimdi söyledim.
Busla beni.
Şimdi söyledim.
beni. Busla beni.
Öldü.
Busla beni, busla.
Yatak basıyorum Osman'a.
Ay.
Yataklardan birini verin hemen. Önceden olanlar.
Çok uzaktayım ben.
Eve scrap'le bırakıp geri gelmek lazım. Umarım.
Osman'ın A K'sini çektim üstüme.
Osman ben ikisini aldım sadece.
Umarım anlarsınız.
Bir şey almadım.
Osman'ın cesedini korusun biri.
Şimdi şöyle yapılıyor. Al abi. Al şunları. Ben al kıyafetleriymiş falanmış.
Alamayız.
Ben Osman üstündeki ekstra A K'leri alıyorum.
Mini'yi rufa bırakan arkadaşlar almayın abi üstümü. Scrap'e bindim geri gelirim. Rufa, mini'yi de rufa bırakan arkadaşlar buradan teşekkürler.
Verdim Osman sana bir yatak daha.
Gerek yok abi. Scrap'e bindim geri gelirim.
Come.
Ben bu
Martin. Look up, look up, look up.
Scrap'le base'e gidip geleyim.
Ne jump'ı be Berke? Ne jump'ı vur be hayvan. Ne jump'ı?
Look up, look up, right? Go jump, not. No duck. Don't, don't duck, don't,
üç yüz ellide normal şey adam vardı.
don't crouching.
Siz Osman'ın body'yi coverlayın, ben bu scrap'le malzemeleri eve bırakıp geleyim.
Ya bir dur dur dur.
Abi bekle sana bir saniye orada. Ne bu
Ben o tepeden ben tepeye ineceğim.
Oğlum.
Beni atacak Eren. Gidecek mini.
Fight'ta A K taşırlar yavrum, geri geleceğim.
Sen rahat ol yavrum.
Hayır hep beraber gideceğiz. Scrap bırakacağız.
on tane A K var Osman ya.
Martin, Martin, I can boost you.
Neyse ya, gidiyorum ben.
Come, come on.
Bekle ben de geleyim kulübe. Üstüm dolu full.
Hayır, hayır.
Silah dolu üstüm.
Hayır.
üç iti var.
Göremiyorum Eren.
Üstüm silah dolu. İki, iki tane pig, iki tane bolt, A K, iki tane A K var.
üç iti var şeylerin içinde.
Kubule al sayma abi lütfen. Gürkan bir dakika fight'ın içinde saymazlar.
Helikopter, helikopter bizden mi?
Hayır.
Scrap'ik biz. Ben Scrap'tan geldim. Tahta base'in arkasında çıplak adam var. Double'lı arbaletli. Vurma. Sakın vurun hayatını sikerim. Vurun şu adamı. Daşlı beni öldürecek.
Careful, careful.
Who is flying?
Shoot, shoot him, shoot him.
Osman şunu al şunu al şunu.
Al işte roket atar biri.
Furkan abi sağa sola baksana.
Tamam Osman.
Ağzıma roket attı adam.
Biz de gidelim belki, siktir et burayı.
Arkamızda. Tam altımızda. Kube.
Belki çıktım.
Düştü. Mini'yi düşürdüm. Tam düştü adam. Patladı Elis.
Helal.
Evde arkadaşlar.
Ev tamam, evi Tamam abi sakin, biz iyiyiz şu an. Rahat olun, rahat olun. Bütün loot burada.
Tamam Gürkan abi geldi, götürüyorum.
Bu da öldü.
Köpke gidelim üç kişi. İndir onu da bahçeye.
Ama
M M2'yi gördünüz mü?
ben bakmadım dikkatli M ikisine M ikisine abi.
İndir indir, atlayın.
Çünkü
iki yüz yirmi yakıt var bunda, ona göre.
Tamam.
M ikiyi alan heliyle kaçmış olabilir ya sadece.
Bana bir tane şırınga
Bekle bekle. Ha geldi mi?
Bakayım. Yok bunda eller var.
Gürkan abi sen bassana, ben daha az var.
Loot yapmayın, etrafa bakın lütfen. Loot yapmayın, etrafa bakın.
Tamam mısın Can?
Abi toplayıp
Arkadaşlar hepsini alın, geliyoruz. Bırakmayın yerde.
Alamayız, alamayız. Gelin siz, bekliyoruz biz. Alan alan iyi şu an bizde.
Tamam.
M iki bende, M iki bende.
M iki sende mi? Ha iyi tamam.
Stres yapmayın tamam. Bundan sonrası kolay. Sakin.
Hadi, hadi yanıma gel.
Neredesin Berke?
Gel yanındayım.
O bir daha gel oraya.
on saniye kaldı.
Berke.
Ama gel derim sana. Adam
Ama Berke ben seni görmedim. Neredesin diyorum.
Yanındayım, yanında yanında. Adam yanında direkt.
Sakin. M P beşte adam var der bak adam.
Sus.
Metal Söz M P beş.
Biz geliyoruz.
Guys, I have so much stuff. Do we run back or stay?
Wait a second, wait a second.
No, we need to cover the loot.
Niye coverlıyoruz da gitmiyoruz? Ben onu anlamıyorum.
Siz kim? Kim burada?
He's dead, he's dead, he's dead.
Nice, good job.
Var lan.
Osman neye, neye ihtiyacın var?
Bende bende Kubilay abi.
M P beşte öldü mü beni öldüren?
M P beşte öl ölmedi.
ben vurdum burada bir M P beşli.
Hayır, ölmedi.
Hayır hayır.
S M G'li vurduk burada bir tane.
Benim önümde M P beşli.
Senin önünde mi? Geldim sana.
Bak burada zıplıyorum.
Taret üstünde vurma adamı. Almasın.
Berke'nin body nerede ki? Ben Berke'yi
Burada burada ön tarafta ama adam wall attı.
Evet.
Adam wall attıysa niye pushlamayık? Adam Berke'yi alıp kaçacak.
Gel. Full dead.
Wandet'ım ben sağımda.
Geldim ben.
Onu.
Abi sen dur. Sen dur, ben kaldırıyorum. Tuttum. Berke geç lootlarını al.
Ses aldım.
Geldim ben. Geldim ben lootuma. Sal benim lootumu.
Eren benim body'yi lootladın mı?
Tamam gitme vakti.
M iki bende ama.
Gitme vakti.
Aşağıya inelim açıkla. Evden lootları alalım da öyle gidelim hep birlikte. Veya boşaltıp geri gelelim.
Evet aynen öyle.
Bir saniye beni dinle. Eren neredesin?
Buradayım, zıplıyorum.
Benim lootum nerede?
Burada, Bak,
burada, burada. burada. Neredesin? Üstündeyiz Kubilay'la.
Alayım abi ben.
Geldim.
Siz yakın oynayın, beni salın. Silahım var değil.
Bak,
Ne istiyorsun? Neyin eksik?
Ben akel değilim abi. Benim
yerde var.
Ben, yerde. Bak burada.
Ha, tamam.
Evet, Helimiz nerede, binip gidelim?
We run back.
Bomba atar nerede? Bomba atar vardı.
Ben de ben de. Ah.
Tamam.
Attım.
Şırın, şırın, şırınga isteyen var mı?
Tamam.
Şırınga, şırınga isteyen
Can biz bizim eliye, siz sizin eliye.
Let's go, let's go to back heli.
Let's go hadi.
Let's go back at heli. Where are you?
Gelin haritadan bakın bana, haritadan bana bakın gelin.
Okay.
Helideyim.
Lan bizim el nerede?
Can ben geldim.
Bu
Siz sizinkine gidin, biz
Savaştırıyorum.
tarafta.
bizimkindeyiz. Gidiyoruz biz.
Bizim el nerede? Ben bizim eli bilmiyorum nerede.
Ben de bilmiyorum.
Scrap gitti gitti.
Nerede?
Başka
Metasetli adam pushlardı. Vurdum. Geri kaçtı.
başka heli yok. Başka heli yok. Scrap heli yok
Tamam
Başka el yok bize.
başka.
Can buraya gel, bize gel o zaman gel.
Bize gelin o zaman hadi.
Gel.
O heliyi bilmiyorum, çaldılar.
Adam scrap heli kaçırdı.
İki tane scrap yok
Geç oldu.
Çaldılar çaldılar.
muydu ya?
O heli patladı patladı.
Patladı o eli.
Roket attı adam ağzıma, o zaman patlamış olabilir.
Hadi.
O heliyi kaçırdı ya bir tane naked.
Doluş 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 doluş.
L doksan altıyı aldın mı abi? Kubilay abi.
Al, aldım aldım.
Güzel.
Devam.
Beni evin roofuna atar mısınız rica etsem?
Lütfen yardım
Bir de loot kalmadı mı o evde?
Var ya
Var bir iki, iki,
Var var gideceğiz,
var.
iki chest silah var ama.
boşaltacağız. Geleceğiz, diğer sitebi de alacağız.
Ya Osman ya öyle kadar doluyken olmaz.
Aynen.
Diğer sitebi de alacağız oradan.
Benim üstümde full H Q set var. Envanterim full H Q set.
Tamam.
Tamam.
Eve gidelim.
Bende bir buçuk K ham petrol var.
Şırınga falan alalım.
Bu bize çok lazım.
Çok iyi abi. Allah razı olsun. Teşekkür edeyim.
Kimse bize yardım isteyerek demedi.
Ne dedin? Ses?
Dağda üç kişi bizim takımdan dururdu ve kimse yardım isteyerek demedi. Biz de orada evin ana lootunu sorurduk.
Tamam, sorun yok Berke. Sorun yok.
Biri önceden
Aynen biz orada evi loot buluyoruz.
Devam.
söylese bize biz giderdik oraya. O saat orada değişik bir kışkırdığınız anlayamadım da yani kimse söylemedi.
Ya kardeş ölü yok işte, gelin ne bileyim yani.
Onu söyleyeyim.
Bir roket attı, ikisi birden bayıldı, ben tek kaldım. Üç kişiydik.
Bu bıraktığım bütün şeyler bunlar. Ben hazırım gitmeye. Var ekstra alırım ben. Ben de alırım hadi. Şeyde helinin oradayım abi. Evin içinde hala bir chest kıyafet, bir chest şey var. İki chest silah var. Yok abi var mı? Lan ben de hazmat set mi giysem? Ben hazmat set gelmek istiyorum ya gece. Ben abi geliyorum almaya. Nerede? İki tane yeter. Hepsi çok olur bana da neyse şunu da Ben bilmiyorum.
Tamam tamam please. F.
Gece ormana inmeyeceğiz değil mi? Şeyin üstüne iniyoruz.
Sürüyor lan. Ben Rufa ineceğim. Başkası sürsün.
Kim sürecek abi, ben süremem.
<laughs> Kaldık lan, kimse sürmüyor.
Yine bana kaldı değil mi?
Can nerede?
Ben gece sürmem abi, bana hiç.
Can gelmiyor mu?
De bir yemek yiyeyim bir dakikacık.
Can.
Lan millet, bütün takım arkaya oturdu bekliyor ya.
Abi ben sürerim de bende M iki var.
Ya sal ben süreyim ha, gece görüş var sal. Peki.
Aman ha aman ha sakın.
E ne yapayım?
Ağaçların arasında yuvarlanırız lan.
Eren sürüyor, Eren yemek yer. Eren yemek yer, Eren sürüyor.
Atın bana gece görüşünü o zaman.
Gece görüşüyle sürülür mü? Tek headshot'a indiririz.
Allah'ını seversen ya.
Can abi.
Can abi.
Ee, la yirmi k sülfür var. Fırınları topladı.
Hadi tamam. Doğru söylüyor.
Önümü göremiyorum. Biri gelsin, silahımda fener yok.
Orada bir sürü silah var chestlerde.
Allah kurtarsın Can abi.
Allah kurtarsın.
Tamam dur dur buldum dur.
Durduk abi biz şu an bekledik.
Ölünce takımı flame'liyorsun. Osman seni Kıbrıs'a Dur bak.
Berke. Bak şöyle bir şey yaptım. Bak yine adamı araştırdım ama ben senin nerede olduğunu bilmiyordum. Orada-
Hayır bak ne için rushladım bilir min orada adama. Adam akıllılık edip çimin içine girdi ama pıt vardı elimde, o yüzden rushladım, pıt attım direkt ağzına.
Ama ölmedi.
Dolduracaksınız bana. Lan Aldık lan loot'u.
Öldü, öldü.
Susun lan.
Yo hayır hayır abi, böyle konuşmamız lazım.
Konuşuyoruz ki yanlışı var olanlarsa düzeltsin abi.
Gene yapacaksınız. Pip olunca bağırış çağrışma oluyor işte.
O en son öl, seni öldüren adam ormanın içinde. Biz orada surların oradaydık ya.
Ha. Ha onu dedin sen.
Orada yine bir gaza geldim. Piştik.
Hayır hayır, oradaki adamı öldürdüm ben. Yanında bir metal setli daha varmış. Daha sonradan gittim ona da bakayım öldürdüğüm adamın silahını alayım. O yüzden biri olabilir dedim.
Can abi haklı beyler. Boş verin.
Onun için dedim sana
Burası mı? Burası.
Ya beyler bunları konuşuruz da.
Aşağısı ha.
Çetin kafası patlıyor, anladın mı?
Buraya nasıl ineceğiz lan zaten?
Beni ruhuna atacaksın sen. Geriye anlar gitsin. Siz aşağı base toplayın.
Hazır mısın atlamaya?
Doğuştan.
Bir kişi daha atlasın mı seninle?
Ne, bacak- Yok yok, başkası bacağını kırar. Bak şimdi Osman.
Atlayın, atladın mı?
Ben atladım.
Lan itmeyin beni. Lan.
Martin.
Direkt buraya bir yere indir sen de bizi o zaman.
Roof'taki scrap'i de alabilirim.
Alacağım.
İçeride adam olabilir, dikkat edin.
Aynen, büyük ihtimalle D B'li adam yatıyor abi.
Eren, e- Eren dışarısına baksana Eren.
Dikkat edin.
Dışarıyı sen kontrol et, içeri dönme.
Do we have ladder for other boxes?
Dışarısına ben bakıyorum ya abi işte ben roof'ta niye, niye varım?
Hayır hayır, bizim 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 giriş, giriş tarafına baksın. Gözünden kaçar karanlık ya.
Yok abi ben bakıyorum. Eren gir al abi sen loot'unu.
Tamam.
O almışlar herhalde. Evet, almışlar.
E nasıl çıktılar bunlar buradan?
Merdiven vardı zaten evin dışında oğlum.
İçeriden nasıl çıktılar?
Onu bilemem.
Ne vardı?
Hiçbir şey yok abi içeride.
Ne vardı kalan?
Dur ben ben aşağı atacağım şimdi. Al abi, bunlar bizim kumaşlarımız bak.
Ne, ne kaldı bize?
Alın bunları.
Hı.
Bunlar bizim kumaşlarımız. Geliyor daha.
Hadi abi.
İçeriden nasıl çıkacaksın?
Hop.
Çok güzel bakarsınız arkadaşlar. Tebrik ederim.
Öldün mü?
Öldürdüm. Bilirdim burada olduğunu.
Ha.
Ben dışarı bakarım. Nerede adam?
İçeri saklanmış adam metal setli. Ben de derim bizden biri mi?
Ben heliye bakıyorum valla.
Ben dışarı bakarım. Hem heliye bakarım hem şey etrafa bakarım ben.
Bir chest D B var Osman, ister misin?
Yani adam çıksa arkanızdan be baylar.
Hadi gitsin ya.
Ya yavaş çıksın ya.
Te
Sen de belki amma telaş adamsın.
tecavüzül vahşet.
Tamam, sıkıntı yok, öldürdük ya. Şu, şu üste çıkmam lazım. Şurada da chestler var ama.
Beni buradan nasıl çıkartacaksınız?
O da güzel bir soru. Ladder'ımız yok.
Girdiğin gibi çık kardeş.
Üstü dolu mu belki onun?
Biri üstünü boşaltsın da buslasın adamı. Biri koşar.
Gürkan abi yine. Nerede?
Eren bak da biri koşar.
Osman üstünde yakıt var mı bu arada senin?
Görmem.
Konum yok. Bak nereye bakayım?
Yakında yani evine çevresi.
I made it.
Dur dur.
Evin çevresinde biri koşar.
Doğru. Osman doğru söylüyor. Sanki biri koşuyor.
Ağzımızı vuracaklar diye bir işim az kaldı.
Bakarım sağa da bak, sağa da bak. Be- belki de sen duydun bak.
Yakın.
Berke ne yaptın?
Topladım ben bunu.
Kaç tane kaldı ki bu sıraya?
Nasıl yapacağız?
Ya şey yukarı doğru atsın
Bilmem.
Ee,
belki. Belki yukarı doğru atsın. Aşağıdan da bana atalım. Bölüştürelim. Berke'nin cesedi bırakalım. Kalsın orada. Yatak atarız ya da. Yatağın var mı Berke burada?
Hayır, bu mal niye buraya indi ki zaten?
O çıkamamıştır. Bekliyordur büyük ihtimal.
o zaten oraya yanlışlıkla düşmüş büyük ihtimalle biz gelince korkudan falan.
Benim üstüm full. Üstü full olmayan biri varsa atlasın.
Üstünde bu planı olan var mı? T C var mı evde? Bakabiliyoruz mu?
Berke üstünü hadi arkadaş. Zıplaya zıplaya at yukarıya doğru.
At yukarı parça parça.
Var abi zaten göre.
El, elden ele elden ele yapacağız.
Ama benim üstüm full şu an. Ben alamam.
Sen üstünü aşağı at, başkası alsın senin üstünü.
Öyle söyleyeyim.
Ya da sen aşağı in, Eren alsın. Sen in aşağı. Eren çek abi
Onun
Eren dolu musun?
sen.
yerine Osman, onun yerine üstü bomboş olan biri.
Dur bakayım, dur dur dur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Michael.
Michael kim abi?
Şey Michael diyorum.
Martin.
Martin.
Yes.
Ma- Martin. Ben Martin'e atacağım.
Bir
Üzer, üzerimi Martin'e boşalacağım. Ben aşağı at, atlayacağım şeyin yanına.
tek
Berke'nin yanına. Martin come.
Berke nereye düştü?
Helal
Come.
şu aşağıda fırınların orada tam altında.
Ne bileyim ben nereye düştü.
Tam altında bak.
Martin, Martin come.
Adam vardı burada. Dedim bizim mi acaba bu, bu adam?
Tek staff.
Abi bizden kimse böyle mallık yapmaz.
Rahat ol, yaparız her zaman.
Ya şu box'lara erişemedim.
İzle.
Oradan da üste gidiliyor.
Geliyorum ben, Berke geliyorum dur. Şu bana ışık tutsanıza çıkayım ben ya.
Gel abi.
Nereye gidiyor şey yaptım göremedim.
Sağdan geleceksin. Aynen.
Nerede buradaki Heh.
Biraz daha.
Atla aşağı.
Berke neredesin? Bir Berke'ye ışık tutsanıza, ben görmüyorum şu an.
Tam altta abi. Tam altta abi, bak burada tam altta. Bir üçgen var orada.
Ay.
Atla oraya.
Hah.
Senin elinde Thompson gözüküyor abi bu gaba.
Ah.
Yok bukta. Haber.
Eğil. Eğil eğil. Kakaya. Abi böyle biraz yaklaş bana doğru birazcık.
Ha.
Ha.
Tamam mısın?
Çok güzel. Çok güzel. Dur orada. Ah. Eğilme ama eğilme.
Hadi Berke inşallah bugün.
Hadi Berke'cim be.
Ee, görmüyorum ki karanlık.
Tutsanıza.
Tutuyorum ışık.
Eren tut oğlum o çocukların ellerinden.
Tutuyorum ışık ama yok çıkamıyor ya.
Ellerinden de ellerinden de.
Berke, be, hayır oradan değil, oradan değil, sağdan, sağdan.
Berke özürlü müsün? Alo.
Oradan çıkamazsın, sağdan.
Biraz sağdan.
Garaj kapısı var orada. Ona
Bak
Tamam sağdan.
çarpıyorsun.
Gürkan abi
dur Berke bir saniye çekil.
Buraya bak böyle.
geçsene ha oraya
Çekil.
Ha Gürkan abi, e, e, onun olduğu yerde dur.
geç. Şuraya geçsene abi.
Aynen, oraya geç.
Ha, yaklaş biraz daha sol.
Şimdi dene.
Düz git düz oraya değil bak garajda kapısına şey yapan. Ha.
Beyler.
Ha.
Öldük. Vallahi öldük hadi.
Chat abi ne yaparsınız abi? Biz sohbet edelim.
Hadi Berke, yaşlandım Berke.
Biz koyu sohbet başladı.
Hadi hadi Berke.
Lan
on saat burada kardeşim.
Ulan Berke.
Yapışsana buraya. Yapışsana Gürkan.
Ya iki...
Abi tam dibe yapışır mısın Gürkan abi? Sağ dibe, sağ dibe, sağına, sağına, sağına.
Sağ sağ sağ.
Evet abi. Berke dur. Ha.
Hadi Berke.
Oğlum bir saattir duvar dibine dayadınız beni.
At.
Ne yapıyorsunuz ya?
biraz daha gel.
Aslında çıkabiliyor da zevk almaya çalışıyordu. Biz burada kalmadık mı peki?
Sol yap biraz.
Berke Allah cezanı vermesin ya. Berke çıkamıyor.
Kardeş çıkılmıyor,
<laughs> Abi biraz sola gel, biraz
Berke.
çıkılmıyor.
sola gel abi.
Berke Allah aşkına geç şöyle.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Stead.
Gürkan abi neredesin? Gel.
Osman kaç Superman.
Dur orada, dur orada, dur orada. Bak burada. Tam böyle yap.
Eve gidince bakayım hatırlat.
Az sola doğru, az sola doğru.
Tam bu bak böyle değil.
Kafanı eğecek.
Kımıldama Berke. Berke öyle dur.
Ama ya.
Arkadaşlar nasılsınız?
Şaka gibi ya. Zıpla abi sen de, zıpla abi sen de.
Geri gel biraz. Birazcık daha geri. Ha tam tamam tamam dur.
Abi kafanı eğer misin? Kafanı aşağı eğ de bu çıkamıyor. Bizim yo e, çömelme, çömelme, çömelme. Kafanı aşağı eğ. Kalk ayağa, evet. <laughs> Ya Berke.
Yaparsınız mı?
Ben gittim ya ben gittim.
Ya aşağıyı görmen lazım ya.
Ya buradan buradan gelsin biri çıksın
Adam
Abi ben
para
adam diyor ki.
abi çekilsene.
vereceğim.
Abi çekilsene. Tamam dur dur ben ineceğim aşağı. Ben kabul ettim artık bunu.
Biri beni silsin.
Çekil, çekil.
Adam diyor.
Biriniz geçin şuraya. Biriniz geçin şuraya.
Üç kişi içeride kaldılar şu an. Ben de atlayayım mı?
Geç şuraya geç. Yo.
Evet abi, üç kişi içeride durur. Allah'ım dışarıdan beni bassalar yok edeceğim.
Gel Berke. Gel Berke.
Gerçi ben ama
Üstüme yürü. Üstüme yürü Berke. Tamam çık çık. Sen ben seni çıkaracağım. Çık.
yok olacak yani.
Hadi.
Ya, ya, aman koyayım.
Hadi aslanım.
Yürü üstüme. Yürü üstüme. Tamam. Zıpla. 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 Senin yapacağın iş sikeyim Berke'de.
Ya siktirin gidin, yemin ederim ağzımı bozacaksınız.
Çık çık yani.
Abi Gürkan abi geç de ben çıkayım. Berke kalsın burada, umurumda değil ya.
Dur dur.
Çık. Çık abi sen. Ne oldu?
Çıkın.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi.
Abi zıpla.
Kalk, ayağa kalk Gürkan abi.
Abi Gürkan abi dur. Ah be ya.
Aa.
Vallahi üçünüzü de vurayım. At bana loot'u Berke. Bana loot'u at.
Ladder al gel be.
Leather al gel aynen.
Berke at. Berke loot'u at.
Bekleyin leather aldım, aldım da geldim. Kaçtım.
Dehşetül manyak bir takımız.
Allah'ım ya.
Tabii vallahi billahi.
Anam öldü.
Ay kim sıktı onu? Onu kim sıktı? Kim sıktı onu?
Ben sıktım.
Ne içeri
Ya
Ölüyoruz ama.
giden geri gelmez ha. Nasıl bir yere düştünse içeri giden geri gelmez.
kim sıktı Allah aşkına?
Ben sıktım ben.
Ya içeriye yanıcı mermi sıktı bir tane manyak.
İçinde bu olduğunu bilmiyordum.
Yanıcı mermi sıkmış içeriye.
İçeri giden geri gelmez.
Ölmedi ya.
Nereye düştüler?
Oğlum yerde Thompson var lan. Ah.
Allah bir.
<laughs> Ya bu nasıl bir yer ya? Of.
Oğlum biz nasıl bir takımız Allah aşkına ya?
Abi sen dursan öyle, ben çıkacağım ya. Kesin çıkacağım. Sen öyle kafa, kafayı oraya yasla abi. Buraya.
Ne diyorsun oğlum sen Tarık?
Hayır hayır oraya değil.
Oğlum ne diyorsun sen Tarık bir saniye.
Gürkan abi önce soydular. Şimdi duvara dayadılar.
Oğlum adam diyor geç duvara kafanı aşağı eğ diyor.
Artık devamını bilmiyorum.
Para attım diyor, al diyor.
Çömel der.
Hadi görüşürüz abi.
Çömel diyor.
Berke kalsın orada. Hadi eyvallah. <laughs> Yo yo Berke'yi
Dur dur gidelim beraber.
Hadi ben de çıktım.
almayın. Bırak bırak. Abi Berke de çıktı. Gürkan abi bir şey diyor mu?
Tamam yok ben gelmiyorum, siz gidin, ben kill çekeceğim.
Abi, abi atlayın heliye, atlayın heliye, atla heliye, atla.
Allah'a emanet abi.
Biz çıktık kardeş.
Allah aşkına. Tamam.
Biz çıktık.
Atla heliye.